Merhabalar arkadaşlar, AliusluOnline kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizler için daha güzel içerikler üretmeye çalışıyorum ve daha ileride üreteceğim. QR kod serisine devam ediyoruz. Web sitesi için QR kod üretmiştik. Daha sonrasında kupon için QR kod üretmiştik. Daha sonrasında işletme için üretmiştik. Şimdi sizler için ve yapmış olduğunuz firmalar için daha doğrusu değerlendirme QR kodu yapacağız. Şimdi hemen girelim web sitemize. Ben hepsini buradan oluşturuyorum. Sizler de buradan oluşturmasını isterim yani. Güzel şeyler yapıyor. Ve oturum açıyoruz. Şunu da gizleyelim ve giriş yapalım. Ve şuradan Create QR Code diyeceğiz. Web sitesi için yapmıştık, kupon için yapmıştık, business page için yapmıştık ve şimdi rating için. Rating neymiş? Türkçesini çevirelim. Rating değerlendirme. Bir soru ve soru sorun ve puan alın. Burada işletmeniz için sorular sorabilirsiniz. Memnuniyet anketi gibi bir şey bu. Değerli, onun gibi. Şu anda yine İngilizce çevireyim ve tık seçelim ve next diyelim. Daha öncesinde tüm QR kod serisinde olduğu gibi işletmenizin değerlendirmesi, rating diyelim başlık olarak. Ondan sonra buraya dediğim gibi arka fonu değiştirebiliyorsunuz. İşletmenizin kendi rengini oluşturabiliyorsunuz. Şu fotoğrafı beğenmediniz. Şu fotoğraf için insanlara yorum yaptırmayı düşünüyorsunuz. İşletmeni hatta devam edelim aynı fotoğraf üzerinde. Fotoğraf hakkında bu işletmeden bir hizmet aldınız. Hizmetin karşılığında bot kiraladınız, tekne kiraladınız, bot kiraladınız ve bu işletme sizlere nasıl bir tepki verdi? Mesela müşteri hizmetleri nasıldı? Telefonla görüşmeleri nasıldı? Ve buna benzer ürünleri burada sizlere, müşterilerinize rating değerlendirme sunuyor. Değerlendirme, buradaki fotoğrafı değiştirebiliyorsunuz. Mesela burada ne sorabilirsiniz? Tekne turunuz nasıldı diye. Burada Türkçe'ye çevirelim. Ne diyor? Kiralama deneyiminiz nasıldı diyor. Deneyiminizden bahsediyor. Buraya siz sorular değiştirebilirsiniz. Tekne turu nasıldı sorusu sorabilirsiniz. Burada sorular siz çoğaltabilirsiniz artık. Buradaki sormak istediğiniz, müşterilerinizde almak istediğiniz yanıtlar, beklediğiniz soruların karşılığı olarak yanıtlar nelerdir müşteriler? Burada sizlere değerlendirme olarak da Evet, beğeniyorum, beğenmiyorum, yıldız ve bir yıldız, iki yıldız, üç yıldız olarak ve burada ikonlar veriyor. İkonlarda siz de tıklayıp burada müşteri hizmet aldığınız yerlere yorum yapıyorsunuz. Ve temel bilgiler. Burada işletmenin e-posta adresi, şirketin ismi, adresi neyse like cruise, like travel diyelim. Burada işletmenin web sitesi şeyde aynı şekilde web sitesi duruyor. Ve işletmenin sosyal medyası. İşletmenin sosyal medyası işletmenin bir kimliği niteliğindedir. Neden kimliği niteliğindedir? Çünkü işletme kendi vermiş olduğu hizmetlerin karşılığını kendi yorumları ile ve yapılan cevaplar ve verilen cevaplar müşterilere ön planda biraz daha hizmet sunmuş olur. Twitter'ı, Facebook'u, Instagram'ı, WhatsApp'ı, TikTok'u ve buna benzer şeyler ekleyebiliyoruz. Bunları eklemek istemiyorum. Daha öncesinde eklediğim gibi eklediğin zaman buraya tekrardan girmen gerekebiliyor. Eklemiyorum. Şöyle sadece kısaca göstereyim. Web sitesi, Instagram'ı, WhatsApp'ı, TikTok'u, Snapchat'i, YouTube'u, Telegram'ı, Instagram, Google Gmail'i, Pinterest'i, LinkedIn'i ve bunların hepsini tek tek ekleyebilirsiniz. Bunların hepsini QR kodun içerisinde oluşturacak. Bunlar sizin kimliğiniz olacak. İşletmelerin kimliği. Daha sonra buradaki şuraya ekleyebilirsiniz. Mesela değerlendirme kısmında şeyler ekleyebilirsiniz. Resim ekleyebiliyorsunuz buraya. Mesela biz şunu ekleyelim. Hadi bakalım bunu bir ekleyelim. Nasıl olacak? Ekledik. Tamam. Bu sayfanızın yüklenirken logosu. QR kod tarattırdığınız zaman açılacak olan web sitenin QR kodu. Yani ilk açılan QR kod tarattırdığınız zaman taranırken açılacak olan penceredeki fotoğraf bu olacak. Ve geri bildirim. Geri bildirimlerde görüşlerinizi bildirmenizi istiyor. Bu görüşler sizin müşterilerinize veyahut da hizmet veren iş yerlerine için geçerli. Ben beğenmediğiniz bir yeri varsa bildirmek istediğiniz veyahut da insan kaynaklarına, insan artık sorumlu hangi neredeyse, problem neredeyse oraya bildirmek istiyorsunuz. Buraya görüşlerinizi yazabiliyorsunuz. Mesela daha da güzel hizmet verebilirsiniz ve tekne de çadırı çok kısa dedik, yazdık. Ve burada oluşturmuş olduğumuz tek tek hepsini sosyal medya bilgilerini tek tek kaldırayım şimdi. Burada zaten QR kodu hepsi burada belirti çıkacak. QR kod tarattırdığınız zaman ve bunları ekledik. Daha sonra diyelim ki buraya ne diyelim? E-posta diyelim. Şunu yazalım size. Şirket travel dedik. Ondan sonra next diyoruz. Şimdi bizim QR kodumuzu oluşturuyor.
Ve oluşturdu. QR kodunuzun içerisinde oluştursun öncelikle bakalım. Size ikinci bir sekme olarak bu gelecek. Size diyecek ki QR kodunuza çerçeve eklemek ister misiniz? QR kodunuza logo, kod eklemek ister misiniz? Kodun şekli olarak QR kodu şekli olarak eklemek ister misiniz? QR kodunuzu logo eklemek ister misiniz? Çerçeve eklemek isteyebilirsiniz. Bunu işletmelerin giriş yerlerine bunları yani işletmenizi değerlendirmek için müşterilerin ilk gireceği yer giriş kapısı olduğu için oraları asabilirsiniz, yapıştırabilirsiniz. QR kodunuzu tarattırabilirler müşteriler. Bunlar için sizlere yorumda bulunabilirler, size öneride bulunabilirler, tavsiyede bulunabilirler. Çerçeve ekleyebilirsiniz. Logonuzun içerisi bu şekilde olmasını isteyebilirsiniz QR kodun. Şu şekilde tarattırmanızı, scanlayıp tarattırmanızı isteyebilirsiniz. Hatta QR kodun içerisine bu şekilde eklemeler yapabilirsiniz. Daha sonra bu QR kodu indiriyoruz ve telefona tarattırdığımız zaman bizim eklemiş olduğumuz tüm her şey geliyor. Ve bu şekilde. Ondan sonra bu QR kodu tarattırdığımız zaman QR kod kim tarafından tarattırıldıysa, örnek veriyorum Türkiye'de biri tarattırıldığı zaman burası değişecek, sayı değişecek. 3 defa tarattırıldı, 3 tarama olarak olup görünecek. 100 defa oldu, 100 defa. 10 defa oldu, 10 defa. 10 defa tarattırıldığı zaman 10 defa yorum yapılmış neredeyse ona 10 defa yorum yapılmıştır anlamına geliyor. Hani tarattırılan cihaz ve uygulanan alan fotoğraflarda burada görünüyor. Sizlere hangi ülkeden tarattırıldığı, hangi şehirden tarattırıldığı ve hangi işletim sistemi tarafından tarattırıldığını gösteriyor. Ve bunu paylaşabilirsiniz. Renk design kod yapabilirsiniz mesela bunu. Burada aynı şekilde tasarlayabilirsiniz. Daha önce yaptığım gibi tekrarını göstermeyeceğim. Yani şöyle videonun doğruluk açısından iki defa video çektim ve doğruladım, test ettim. Doğru, her şekilde uyum sağlıyor. Bunun rengini değiştirebilirsiniz mesela QR kodun çerçevesini beğenmediniz. Mavi yapabilirsiniz işletmenizin rengine ise. QR kodun içini, iç kısmını kırmızı yapabilirsiniz. Bu iç kısmını yapıyor. Bu dış kısmını yapıyor. Farklı logo ekleyebilirsiniz. Logolar eklenebilir kısacası. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu indirdiğimiz zaman direkt işletmelerimizin giriş kapılarını açabilir ve müşterilerimizin bizi değerlendirmesini sağlayabiliriz. Eksiklerimiz nelermiş, noksanlarımız nelermiş, müşterilerin gözüyle kendi kimliğimizi ortaya çıkartabiliriz ve kendi kimliğimiz ile ilgili bilgiler edinebiliriz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Şimdiden görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.